Merhaba. Yarın Merkez Bankası Nisan ayı toplantısında alınan kararlar açıklanacak. Mart ayında sürpriz bir faiz artışıyla, yani beklenti yüz baz puanken iki yüz baz puan artışla on dokuza faiz yükseltilmişti. Ama sonrasında Merkez Bankası Başkanı'nın değiştiğini ve piyasada bir çalkantı yaşandığını gördük. E, takip eden dönemde enflasyonun da yüzde on altı nokta on dokuz seviyesine yükseldiği izlendi. Ve kur artışlarının tabii hızlanmasıyla beraber e, enflasyon beklentilerinde bozulma gözlendi. Hem yıl sonu beklentisi on üçün üzerine çıkarken gelecek dönem beklentileri de yüzde on on bir bandına doğru bir yükseliş gösterdi. Ve e, daha önemlisi Nisan veya Mayıs'ta görülebilecek enflasyon zirvesinin on sekizlere doğru çıkabileceğini düşündüren gelişmeler oldu. Böyle bir ortamda Merkez Bankası toplantısı gerçekleşiyor. Anketlere baktığımızda e, faizle ilgili değişiklik bekleyen bulunmuyor. Sabit bırakılması yönünde bir medyan beklenti karşımızda. E, muhtemelen bu yönde bir karar gelecektir. E, bakıldığında yeni başkanın da göreve başladıktan sonra iletişiminde e, para politikasının devamlılığına işaret eden açıklamalar gözlendi. E, dolayısıyla e, faizin sabit bırakılması büyük olasılık gibi duruyor. E, bunun dışındaki seçenekler ise Türk lirası açısından olumsuz bir tepkiyle sonuçlanabilir. Şu anda e, yüklü yabancı çıkışları sonrasında on dokuz Mart haftasından itibaren iki haftada yüklü çıkışlar sonrasında e, daha sakin bir e, ortam var portföy yatırımları açısından. Kurlar da e, sekiz kırk beş seviyelerini gördükten sonra şu anda sekize doğru bir yaklaşma eğilimi içinde. Ama yine de önemli bir kur artışı var tabii son dönem açısından bakıldığında. Dolayısıyla fiyatlamalarda olumsuz etkileri gözlenebilir. Bu, bu durumda Merkez Bankası'nın ihtiyatlı olması gerekiyor. Faiz indirimini aklından bile geçirmemesi, buna ilişkin sinyaller vermemesi gerekiyor. Bu bağlamda Faiz sabit, sabit bırakılsa bile e, karar metnindeki e, özellikle e, faizlerde yukarı yönlü riske işaret eden e, gerekirse ilave parasal sıkılaşma yapılacaktır e, cümlesinin de korunması gerekiyor. Yani bu cümlenin e, çıkması da e, olumsuz bir sinyal olarak algılanacaktır aksi takdirde. O yüzden bu uh, ifadenin de korunmasını bekliyorum. E, dolayısıyla çok heyecan verici bir toplantı olmayacaktır sonuç olarak. E, ama e, bankanın e, kısa vadedeki enflasyon ve aktivite, ekonomik aktiviteye ilişkin görüşleri tabii önemli olacaktır nasıl gördüğüne ilişkin. Ama daha önemlisi bu ay sonunda yirmi dokuz Nisan'da açıklanacak enflasyon raporu olacaktır. Belki kararda da yeni tahminlere ilişkin sinyaller verilebilir. Muhtemelen yıl sonu olan, yıl sonu enflasyon tahmini olan dokuz nokta dördün Merkez Bankası'nın belirgin yukarı çekileceğini göreceğiz ay sonunda ve enflasyon patikasının nasıl oluştuğunu göreceğiz. Bu, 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 bu e, rapor ile beraber daha fazla e, sonraki dönemde uygulanacak para politikasına ilişkin ipucu bulmayı da bekliyoruz.